Altcoin evreninden hepinize merhabalar dostlar. Ben Batuhan. Bilmiş olduğunuz gibi son zamanlarda özellikle Microsoft'un 10 milyar dolarlık yatırım yaptığı AI yapay zeka projeleri ve aynı zamanda bilmiş olduğunuz gibi kripto para entegreli blockchain sistemlerinde Big Data dediğimiz ve özellikle cloud sistem dediğimiz, yani cloud depolama sistemi dediğimiz ortaklaşa veri depolama alanları entegreli birçok blockchain projesi de mevcut dostlar. Bunlar neler? Yapay zeka entegreli projeler neler? Ve bir altcoin sepeti hazırlayacak olsam ben hangi coinleri seçerdim? Bunları kısa kısa detaylarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım video yararlı ve faydalı olur. Özellikle önümüzdeki boğa döneminde birinci sırada Web 3.0, biliyorsunuz ki gümbür gümbür gelen bir ağ teknolojisinden bahsediyoruz. Ve bir diğer konuda yapay zekalar dostlar. Bu denli yatırım aldıktan sonra, bu denli geliştikten sonra artık bu kaçınılmaz bir gerçek ve blockchain teknolojisinin hala kafamızda şu sorular olanlar elbet biliyorum. Acaba kripto paralar biter mi diye düşünmek yerine bu tarz projelere ufaktan bence yatırım yapmakta fayda var. Özellikle şu an ayı dönemindeyiz hala. Ne kadar ara yükseliş olsa da bence bu tarz coinler bir miktarda olsa takip edilmeli. Özellikle önümüzdeki boğa dönemine kadar dostlar. Gelin hep birlikte şimdi bu coinlere bir göz atalım. Şimdi öncelikle Big Data nedir? Türkçe anlamı büyük veri anlamında. İnternet üzerinde farklı kaynaklardan toplanan verilerin, yani cloud sistemi, bulut sistemi olarak birçoğumuz bu şekilde bilmekte. Blockchain teknolojisinde de aynı şekilde belirli algoritmaları kullanarak belirli dataları ve işlenebilirlik hale getirilmiş bir proje olarak yer almakta. Biliyorsunuz ki bu hype ile birlikte son günlerde özellikle Big Data kısmındaki birçok altcoin de hareketlendi. Öncelikle Big Data ve yapay zeka projeleri denildiğinde ilk akla gelen coinlerden biri GRT. Bakın Web 3.0 ile yapay zeka aslında birleştiğinde önümüzdeki çağı göstermekte bizlere. Ve bu projeler özellikle son zamanlarda çok ama çok revaçta bilmiş olduğunuz gibi. Öncelikle GRT şu an 9,5 centlerde. Ben bu videoyu çekerken şu an için 24 Ocak 2023 tarihi, bilginiz olsun. Piyasa değeri 800 milyar dolar. Tüm grafiğine baktığımızda bu şekilde detaylı incelemeyeceğim. Daha önce bir boğa geçirmiş. Evet, aynı şekilde 2021 boğasından nasibini almış coinlerden biri. Ancak son bir yıllığına baktığında özellikle tüm altcoin'ler gibi GRT'de çok zayıf kalmış durumda. Şu an 57. sıralarda yer almakta. Daha önceki ATH seviyelerine baktığımızda görmüş olduğunuz gibi 2 dolar 88 ve ATH seviyesinden neredeyse %97 geride olmuş durumda. Peki hangi borsalardan takip edilebilir? Hangi kripto para borsalarından alınabilir? Özellikle Binance'da var. Birçok büyük borsada listelenmesi mevcut dostlar. Bilginiz olsun. Takip etmek isteyen arkadaşlar için de özellikle Binance'da olması da en büyük artı. Şimdi bir diğer coin'imiz ise Ocean. Bunu da hepiniz biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Tüm grafiklerine baktığımızda Ocean son zamanlarda özellikle ciddi tutarlarda hareket yaptığını görmekteyiz. Piyasa değeri gün itibariyle 230 milyon dolara ulaşmış durumda.
140. sırada yer almakta. Maksimum arzına baktığımızda 1 milyar 410 milyon adet olduğunu ve 613 milyonun dolaşımda olduğunu görmekteyiz dostlar. Hemen onu da hatırlatalım. GRT'nin de dolaşan arzı 8 milyar 768 milyon. Maksimum arzı şu an için belirsiz bir coin. Toplam arzı ise 10 milyar adetle sınırlandırılmış durumda. 10 milyar 569 milyon adet dostlar. Ocean Protocol coin'e baktığımız ise ATH seviyesine tekrar bir göz gezdirelim. Şu ATH özellikle şu anlamda bilinmesin dostlar. Tekrar bu tutarları görmek zorunda değil. Biliyorsunuz ki maksimum arzı çıktığı süreçte, yani bu coin 1.94'lerden düşerken de adedi daha çok dolaştığı için, dolaşımdaki miktarı arttığı için de bu arkadaşlar fiyata olumsuz yönde etki edilebiliyor. Tokenomics dediğimiz, özellikle enflasyon dediğimiz olayın aynısı aslında coinlerde de geçerli. Genelde white paper'larında mevcut bunlar. Hepsini detaylı anlatmayacağım bu şekilde. Bu yüzden istediğiniz hangi coinler varsa bunları yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu projeleri özellikle coin token tanıtımı listesine ekleyip tek tek tanıtabilirim dostlar. Özellikle güzel bir beğeni gelirse bu videoya, isteğiniz doğrultusunda bu coinleri tek tek tanıtmayı planlıyorum. 1.94 seviyelerinde %81 düşmüş. Hangi borsalardan elde edilebilir, nasıl takip edilebilir? Özellikle son bir senelik grafiğe baktığımızda bir tık olsun toplamış. Bence hala ucuz olarak gördüğüm coinlerden biri 37 centlerde yer almakta. Tabi ufak bir düzeltme sonrası şu an Bitcoin'de de konuşuyorum. Bitcoin'de gelen ufak bir düzeltme ile birlikte tekrar arkadaşlar 28 cent bölgeleri altında takip edilebilir benim gözümde, bilginiz olsun dostlar. Piyasalara gelelim. Yine Binance'da mevcut, Coinbase listelenmesi mevcut. Genel büyük borsalarda listelenmiş durumda, bilginiz olsun. Zaten hacmin birçoğu da Binance'da yer almakta dostlar, bilginiz olsun. Üçüncü coin'imiz ise Aion. Aion'u biliyorsunuz ki geçtiğimiz dönemlerde çok güzel karlar elde ettik. Özellikle hatta şöyle grafiğini göstermek istiyorum. Bu kısımlarda takip etmiştik ki biliyorsunuz arkadaşlar Aion çok hacimsiz kaldı ve Binance'da listelenmesi de bir artı fazla aslında. Neden? Bu tarz coin'ler piyasa değerine oranla günlük hacmi bir bu kadar geldiğinde 18,5 milyon pump yapabiliyor. Ani hareketler yapabiliyor dostlar. Daha önce 4-5 katlık bir kazanç sağlamıştık. Eski altcoin sepetimizde de vardı. Aion şu an 3,5 centlerde yer almakta. Toplam arzı 501 milyon adet. Aynı şekilde dolaşanındaki miktar ise 501 milyon adet şu an. Maksimum arzı belirsiz bir coin arkadaşlar. Daha önce bir boğa yaşadı ama buradaki maksimum arzıyla buradaki dolaşımdaki miktarıyla şu anki tabii ki de kıyaslanamaz. Örnek veriyorum, burada dolaşımdaki miktarı 100 milyon veya 50 milyon adetse şu an 500 olduğu için de tekrar bu seviyelere gelecek diye kesin bir ifade kullanmak yanlış olur dostlar. Ancak benim favori coinlerimden biri Binance'da listelenip hacimsiz kalması ve ATH'ından neredeyse %100 civarında düşmesi de arkadaşlar benim gözümde çok ama çok artı. Yani bu tarz coinlerde uçacak kaçacak demiyorum. Özellikle bunu diyecek olsaydım Aion için demeyi tercih ederdim özellikle. Neden? Çok hacimsiz ve piyasa değeri çok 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 az olması arkadaşlar en büyük avantaj benim gözümde. 623. sırada yer almakta. Binance'da en büyük hacmi Binance listelenmesi mevcut. Henüz Coinbase listelenmesi gelmemiş dostlar. Aynı şekilde ufak bir hacim girişiyle birlikte ani hareketler yapabiliyor. Ani hareketlerden kastım da şunlar dostlar. 3 aylık grafiklere baktığımızda görmüş olduğunuz gibi en ufak bir hacim girişlerinde, hatta burada piyasa değerlerine bakmak istiyorum. Bakın 14 milyon 15 milyon piyasa değeri. Sadece 3 milyon dolar girerek arkadaşlar neredeyse %50'nin üzerinde bir kazanç sağlatıyor. Şu şekilde göstereyim. 27 centlerden burada 37 centlere çıkmış durumda. Bu tarz coinler aslında benim özellikle ayı döneminde tercih ettiğim, takip ettiğim coinler. Neden? Steam, NKN, Burger gibi hacimsiz coinlerde son zamanlarda özellikle yakaladığımız hareketleri biliyorsunuzdur dostlar. Bu arada videoyu çok kısa bölüyorum. Açıklama kısmında Twitter ve Telegram adresimde bu tarz coinleri ücretsiz olarak paylaşmaktayım dostlar. Ekstra olarak trade grubum, bir paid grubum var. Bu da isteğinize bağlı, katılabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi FTM kartımı bu şekilde paylaştım. Ücretsiz olarak Twitter ve Telegram üzerinden de bu tarz işlemler vermekteyim. 20x'te ortalama %160 kazanmış durumda. Ondan önce audio, Burger listelenme haberi ve günlük bazda %60'ın üzerinde bir kar sağlamış oldu. Yaklaşık 1-1,5 saat önce paylaştım bunları da aynı şekilde. Yani bu grafik after grafiği oluyor, bilginiz olsun. Dün aldığımız işlem dostlar, bu da aynı şekilde zaten Telegram grubunda da bunları görebilirsiniz dostlar. Bu şekilde sık sık paylaşım yapmaktayım. Açıklama kısmında linkleri bulabilirsiniz. Burger aynı şekilde son paylaşım sonrası bunu son videoda da bulabilirsiniz. %30 civarında kar mevcut. Ondan önce de %35'lik bir kar daha almıştık dostlar. Çok güzel al sat yapılabilecek coinlerden biri olarak nitelendirdiğim bir coin'di Burger'da. NKN, Steam ve bunları aynı şekilde Aion'da bu listeye ekledim arkadaşlar, bilginiz olsun. Ekstra olarak trade grubuna katılmak isterseniz de bu kısımdan bilgi almak veya katılmak için tıklayabilirsiniz dostlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi trade grubunda audio son scalp işlemimiz aynı şekilde yükselişte sonuçlandı. NKN aynı şekilde Doge'den bir işlem almıştık. TP2, TP3 geldi. FTM kartım bu şekilde işlemleri paylaşmaktayım ve çok güzel karlar elde etmekteyiz dostlar. Katılmak isterseniz açıklama kısmında Telegram linkim mevcut, bilginiz olsun dostlar. Ondan önce de Solana PO3 kartımız varmış. Aptos longumuz varmış. %70 sadece spot olarak Aptos'tan ki biz burada arkadaşlar scalp olarak değerlendirmiştik. Sol da aynı şekilde Solana bilmiş olduğunuz gibi. Burada da çok güzel bize karlar elde ettirdi dostlar. Görmüş olduğunuz gibi sadece spot olarak bile %25, 20x'te de %500 üzerinde bir kar söz konusu. Şimdi bir diğer coin'imize geçmek gerekirse orayı da aynı şekilde piyasa değeri çok düşük ancak en başta şunu söylemek istiyorum. Henüz Binance'da listelenmesi gelmiş değil. Yani ben bir sepet hazırlıyorum ama hazırlayacak olsam ilk başta tanıtmış olduğum coinleri 10 10 10 alıyorsam orayı 3.5 veya 5 şeklinde alırdım. Yani normal yaptığım yatırımın 3'te 1'i veya yarısı kadar takip ederdim arkadaşlar. Eğer Binance listelenmesi gelirse tabi bu fiyatlarda kalmaz dostlar. Özellikle şu an 3.85 ve dolaşımdaki miktar ise sadece 2 milyon 44 bin adet arkadaşlar ve maksimum arzda tıpkı Autocoin'i bilirsiniz. Son zamanlarda çok trade yaptık, al sat yaptık. Aynısı neredeyse, tabi Auto'da çok daha az maksimum arzı.
Bitcoin'le de kıyaslayabiliriz maksimum arzını. Onda 21 milyon, burada 19 milyon adet dostlar. Bence 3.85 tutarı benim için çok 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 ucuz kalmış durumda ki bunun en büyük artılarından biri henüz Binance'da listelenmiş değil dostlar. Daha önce 101-102 dolarlara kadar gitmiş. Son 3 aylık durumda da görmüş olduğunuz gibi 2-2,5 katlık bir hareket yapmış aslında. Burada görmüş olduğunuz gibi ani hareketler gelmesi söz konusu. Çünkü bu tarz coinlerde piyasa değeri arkadaşlar çok düşük olduğu için en ufak bir hacim girdiğinde fiyat çok rahat 3-4 katlık hareket yapabiliyor. Yani ben bu altcoin sepetinde 4-5 katlık bir hedef belirlemiyorum. Bilginiz olsun dostlar. Siz kendi hedeflerinizi koyun. Coinleri ben gösteriyorum. Kendi araştırmanız sonrasında da zaten kendinizde ufak tefek bir fikir oluşacaktır dostlar. Kaç x yapabileceği, potansiyeli ne kadar, Binance listelenmesi gelirse ne kadar daha artabilir, maksimum arzına, tokonomisine bakarak bu tarz coinleri sadece CoinMarketCap üzerinden bile değerlendirebilirsiniz dostlar. ATH seviyesinden %96.40 düşmüş durumda ve az önce göstermiş olduğum gibi henüz Binance'da listelenmiş değil. Büyük borsalarda, Coinbase gibi borsalarda listelenmiş değil. KuCoin borsasından takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında bu tarz borsaların da indirimli referans linkim mevcut dostlar. Bilginiz olsun. Oraı Chain Coin, Orayı bir diğer coin'imizdi. Son coin'imiz FET AI dostlar. FET şeklinde yazılıyor. Aynı şekilde Binance'da takip edebilirsiniz. Sadece bir önceki coin'imiz çok hacimsiz kaldığı için ve Binance listelenmesi olmadığı için Oraı Coin bir tık daha riskli olarak görebilirsiniz. Ondan önce de Aion en hacimsiz kalan yapay zeka projelerinden biri aslında dostlar, bilginiz olsun. Bu iki coin'e özellikle ciddi anlamda artışlar söz konusu olabilir. FET'in ise piyasa değeri 230 milyon dolar, günlük hacmi neredeyse dörtte birine tekabül etmiş durumda. Dolaşımdaki miktarı %24 olarak 818 milyon, maksimum arzı 3 milyar 409 milyon 64 bin adetle sınırlandırılmış durumda. Binance'da Coinbase tarzı büyük borsalarda listelenmiş ve özellikle Binance'da hacmi var. Son grafiklerine baktığımızda ciddi tutarda bir artış yapmış. Hatta son 3 aylık grafiğini göstermek istiyorum. Neredeyse 4 katlık bir artış söz konusu dostlar. 6 centlerden şu an 28 centlere kadar çıkmış durumda. Eğer Bitcoin ile birlikte ufak bir düzeltme gelirse tekrar ortalama bu bölgelerden toplanmaya başlayabilir dostlar. 15 ila 20 sent benim gözümde hedeflediğim bölge burası. Bu bölge gelmezse de diğer aynı şekilde yapay zeka projelerine yatırım yaparım. Yani bunu alacağım tutarları diğerine ekleme yaparım. Çünkü fiyat bana gelmesini beklerim ben dostlar. Bilginiz olsun. Ancak zaten orta ve uzun vade yatırım yapıyorsanız bu tutarlar da sizlere ucuz gelecektir diye tahmin ediyorum. Tekrar altını çiziyorum dostlar. Bu projeleri kendiniz de araştırabilirsiniz, detaylandırabilirsiniz. Özellikle bu projelerden beğenmediğiniz olabilir veya daha fazla ekleme yapmak isterseniz de CoinMarketCap'ten All Big Data kısmından Bu tarz yapay zeka projelerini de görebilirsiniz dostlar. Buradaki coinleri de tek tek inceleyebilirsiniz. Benim alternatif olarak seçtiğim coinler bunlardı. Umarım video yararlı ve faydalı olmuştur dostlar sizlere de. Video yararlı ve faydalı olduysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum. Sık sık canlı yayın yapıyoruz. Bu yüzden bildirimleri açmanız sizlerin faydasına olacaktır. Her canlı yayında çok güzel karlar elde ediyoruz dostlar. YouTube üzerinden yapıyorum bu canlı yayınları da. Katılmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadar diyelim dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.